Merhaba arkadaşlar, vloguma hoş geldiniz. Ben Enes. Ben daha yeni uyandım arkadaşlar. Saat 10. Birazdan Emir'le buluşacağız. Gideceğiz, geleceğiz. Daha yeni uyandım. Saçıma bakın. Berkay'ın yanına gidecekmişiz arkadaşlar. Öyle bir şeyler yapacakmışız. Öyle gezeceğiz. Ben şimdi kahvaltı yapayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi saçımı yıkadım. Şimdi birazdan kahvaltı yapacağım. Sonra arkadaşlar Emir lise tercih yapmak için okuluna gidecekmiş. O yüzden biraz geç buluşacağız. Yani bilmiyorum, evde oyalanacağım. Bir şeyler yapacağım. Evet, ben şimdi birazdan kahvaltı yapacağım. Sonra çıkacağız. Arkadaşlar ben şimdi Emir'in yanına gidiyorum. Onun yanından da Emir tercih yapacak. Onun okuluna geçeceğiz. Oradan da başka bir yere geçeceğiz. Arkadaşlar bu vlog baktım yaklaşık bir 6-7 dakika olmuş. O yüzden biraz da hani uzatmak amacıyla konuşuyorum. Hani konuşayım ki vlog biraz daha uzasın hani. Hemen kısa vloglarda şey oluyor arkadaşlar. Hani bir şey izlediğinizden bir şey anlamıyorsunuz. Şimdi gideceğim, Emir'i çağıracağım. Galiba biraz evde oturacağız. Hani babaanne, anneannelerin yok. Babaannesinin evinde oturacağız biraz. Oradan da tercih yapmaya geçeceğiz. Hani o tercih yapacak. Liseye geçti. Ben 8'e geçtim. Oradan da çiğ köfte yemeye geçeceğiz. Arkadaşlar ben şimdi biraz da olsa yaklaştım Emirlerin evine. Hani Emirlerin babaannesinin evine. Dediğim gibi arkadaşlar evde biraz oturacağız. Hani onların evinde biraz bilgisayar oynayacağız, takılacağız. Sonra galiba ben kendim şu an böyle yapıyorum. Hani kendi kafamdan uyduruyorum. Hani uyduruyorum derken çünkü daha demin ben Emir'le konuştuğumda arkadaşlar işte Emir neydi? Bana diyordu ki ben hala gitmedik diyordu. Hani oturmuş benim vlogumu izliyormuş. Ben de hani tahmin yürüttüm öyle. Şu an boş konuşuyorum farkındayım ama vlog uzun olsun diye. İşte arkadaşlar biraz YouTube'da takılacağız. Oradan tercih yapmaya geçeceğiz. Oradan da çiğ köfteciye. Salı günü güzel bir vlog sizi bekliyor arkadaşlar. Spoiler vermeyeceğim. Ama salı günü çok güzel bir vlog olacak. Oh.
Böyle gölgeler var ya arkadaşlar, beni benden alırlar ya. Şöyle güneşe bir gelin. Yanmıyorum. Ama gölgeden ilerlediğim için hiçbir şey olmuyor. Bak şimdi güneşe girdim. Ah yanıyorum işte. Şimdi ben Emirlerin evine yaklaştım. Emirlerin evinde görüşürüz. Ben şimdi geldim Emir'in yanına. Birazdan çıkacağız. Gideceğiz. Değil mi Emir? Sonra işte bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar biz şimdi geldik.
Efendim.
Yani geldim Emirlerle birlikte Emir'in annesinin dükkanına geldik.
Anne biz aşağıya geldik.
Annesinin dükkanına geldik arkadaşlar. Oradan da tercih yapmaya gideceğiz.
Tamam iniyorum dedim.
Yani Emir'in tercih yapmasına. Oradan da işte geleceğiz.
Tamam iniyorum dedim.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi tercih, yani Emir'in tercih yapma yerine geldik. Şu an biz sınıftayız. Bakın arkadaşlar. Burada akıllı tahta var. Birazdan Emir tercihini yapacak. Çıkacağız biz de yani gideceğiz. Çiğ köfte yiyeceğiz. Şu an sessiz konuşuyorum. Sesim de gelmiyor olabilir çünkü sınıfın içindeyiz. Yan tarafta müdür odası, müdür odası var. O yüzden çıktıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar Emir tercih yapmaya girdi. Şimdi ben onu bekliyorum. O birazdan yapar. Sonra işte Emir'i gösteririm. Emir şurada arkadaşlar. Şöyle şurada bakın. Şu. Ağaçlar olduğu için gözükmüyor. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Geride işte sonra çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Biz gidiyoruz köfteciye. Yanımda Emir var. Arkadaşlar şu an biz ikimiz de bilmediğimiz yere girdik. Hani bilmediğimiz bir sokağa girdik. Yönümüzü bulmaya çalışıyoruz ama nereye gideceğiz?
Otoparktan geçebiliyoruz değil mi?
Geçiyoruz. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum nereye geldik biz lan?
Ben ne bileyim işte gideyim.
Ulan
Aa şurası cami. Aha biliyoruz sanırım ben burayı.
biliyor sanırım ben burayı.
<laughs>
Türkçemiz de güzelleşti arkadaşlar. Ulan ben bilmiyorum lan.
Güneş var ya kıyafetten sırtımı.
Ha tamam buldum ben. Ben de aklıma geldi tamam.
Güneş kıyafetten sırtımı yakıyor lan.
Oğlum salı günü var ya biz coşacağız arkadaşlar. Heyecanlandım.
Salı günü nereye gideceğiz? Sürpriz yapalım.
Antik kent.
Antika.
Bunu biraz uzun tutuyorum arkadaşlar. Canınız sıkılırsa kusura bakmayın çünkü çok kısa oldu sabahtan beri bu yüzünden.
Canınız sıkılırsa kusura bakmayın ya da bak bana.
Heh.
Benim kanalımın linkini de açıklamada bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar bunun kanalı off Porsche'dan gösteremedim. Oğlum ben böyle görüyorum. Elimi çevirmeye üşeniyorum ha.
Arkadaşlar bunun da kanalını açıklamadan linklerini...
Şu arabaların biri sende biri bende olacak var ya abi.
Sus da bir cümleyi bitireyim. Bunun kanalında arkadaşlar açıklamadan linkini bulabilirsiniz. Aleykümselam. Oha Porsche. Bakın arkadaşlar gösterdim. Porsche.
Aha al bak Porsche.
Ama bu da Renault. Bakın Porsche gidiyor. Gitti Porsche. Porsche. Porsche gitti.
Zıt zıt dünyaların adamları. Biri oraya biri buraya gitti. Fakir oraya zengin oraya. Anne sikim koş koş.
Lan lan yetişi. Aha Porsche orada durdu. Ulan. Ulan bizi durdurdun, Allah da seni yolda durdursun.
<laughs>
Saçma saçma cümleler kuruyorum.
BMW'yi göster.
Saçma sapan. Şu an çok özgüvenliyim var ya, bunu şöyle de yaparım ha.
Koş ağzına.
Arkadaşlar biz kanka.
Arkadaşlar karakola geldik, ben Enes'i tutuklatacağım şu an.
Ha tamam bulduk. Arkadaşlar Gebze'nin bilinmeyen yerlerinden geçtik.
Arkadaşlar
Nerede oturduğumuzu da öğrenmiş olduk.
eğer bu videoya 100 like gelirse <laughs>
Lan bırak online gelsin, ben Gebze'yi vururum.
Gebze'nin bilinmeyen yerlerine, hiç bilmediğimiz yerlere gideceğiz.
Lan oğlum ben de 100 abone. Aa benim arabamı buraya getirmiş arkadaşlar. Kim getirdi benim arabamı buraya?
Bırak da beni çekeyim ama.
Bakın arkadaşlar arabam nasıl? Bir seferlik verdi. Yarın alıyorum. Böyle bir şey. Mal nereye gidiyorsun?
Yanımda
Neyse arkadaşlar ben gittiğimizde görüşürüz. Arkadaşlar biz çiğ köfteciye geldik.
kadın
Şimdi verdik, hani söyleyeceğiz. Hemen yiyip çıkacağız. Sonra göstereyim size. Arkadaşlar biz Hakmar'a girdik çıktık. Maximus, Dançek, bir de Blackburn aldım yani enerji içeceği.
Selam.
Bu da aynısından almış. Şimdi biz ara sokaklardan gidiyoruz bizim eve doğru arkadaşlar.
Bu da aynısından almış.
Şerefsiz, ben büyük aldım. Evet. Az ilerliyoruz. Şöyle yapasım geliyor ama. Hadi.
Var ya ben anan neydi?
Arkadaşlar biz şimdi ben soft aldım. Bu hala içeceğini içemedi. Soft.
Doğal efekt yapacağım şu an. Ucuna doğru tut, şunu dökeceğim. Bu kadar da.
Ulan Kamil. <laughs>
Gösteri bitti.
Çok güzel tadı var arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ama çok eriyor ya.
Arkadaşlar göster bir beni. Ben yokum oğlum.
Gözüküyorsun sen de.
Arkadaşlar Enes'e buradan da abone olabilirsiniz. Tam buraya şey koyarsın. Aa koymayı bilmiyorsun.
Böyle bir şey yaparım oraya, sen rahat ol. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şimdi Emir'lerin anneannesinin babaannesinin evine geldik. Şimdi biz arkadaşlar kapıda bekliyoruz.
Neyse arkadaşlar geldik işte. Babaannesinin evine. Babaannesinin evinin kapısının önündeyiz. Bu hayvanın çikolata yemesini bekliyoruz. <clears throat> 2 saatte bir çikolata yiyemedi arkadaşlar.
Alın size de vereyim.
Ay Allah cezan verme.
İyi. İyi.
Hadi gidelim. Neyse arkadaşlar. Bakın nereydi lan? Lan. Neyse bir şey gösterecektim ya.
Yediğim çikolatayı bunun içine koydum.
Ben oraya koydum.
Ha, çikolatanın arka kısmını.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok göstersene kanka.
Hayır. Ben.
Tuğçe abla mıydı? Evet arkadaşlar şu an biz hemen giriyoruz. Arkadaşlar biz aldık gidiyoruz şimdi eve girdik. Hani giriyoruz daha doğrusu. Hemen eve gidelim.
Çiğ köfte almaya gidiyoruz demedin ki.
Söyledim kanka ben. Şimdi eve giriyoruz, karanlık. Neyse.
Şuradaki ışıkta karanlık mı çekiyor?
Ben şu an aydınım.
Göster. Aydınlık.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi evde oturuyoruz Emir'le. Hala gitmedik, yemek yedik. Şimdi video izliyoruz. Onu Emir'in kanalında Ercan abinin dansı var, onu da bulabilirsiniz. Emir'in kanalının linkini vereceğim zaten. Oradan bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bunu izleyeceğiz.
Neyse.
Garip çocuk. Şimdi biz bir şeyler izleyeceğiz.
I'm love like a love
Sonra bakalım. Sonra kapatırız bunu. Evet arkadaşlar. Allah belanı versin. Şu an biz hani Emir'le birlikte ilk önce bizim eve gideceğiz. Benim pijamamı alacağız. Sonra dönüşte Emirlerin evine gideceğiz. Oradan pijama alacağız.
İnşallah duymamıştır.
Biz Emirlerin babaannesinde kalacağımız için
Pijalar ama gibi.
pijamalarımızı almak zorundayız. O yüzden gidiyoruz. İşte gidiyorum. Gaza geldim.
Anne!
Annesi orada da. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet. Ben ne diyorum? Ben tırlattım arkadaşlar, evet. <laughs> Come on now. Şu an Evet arkadaşlar. Şimdi biz Emirlerin oraya geldik. Emirlerin oradan da bizim eve gideceğiz. Oradan sonra da görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi lan karanlık oldu. Şimdi ben Emirlerin oraya geldim. Ben kendi çantamı aldım. Burada. Çünkü ben Emir'i bekliyorum. O gelecek. Hemen gideceğiz. Zaten gece vlog da çekeceğiz. Hadi görüşürüz Emir gelince. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik eve. Saat şu an kaç kanka, baksana hemen bir iki dakika. Saat şu an 9:55, yani 10'a geliyor. Bir yanımda Emir var, biz oturuyoruz, YouTube'da takılıyoruz arkadaşlar. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Diğer günlük vlog videolarında görüşmek üzere. Ben niye günlük dedim? Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.